Herkese beş D sınıfından merhabalar. Bugün beş D sınıfındaki kızlarımız çok güzel tasarımlar yaptılar. Bu tasarımları beraber e, bir inceleyelim bakalım. Herkes yapmadı ama e, yapanlar ikine şuradan başlayaraktan. Evet, burada ne varmış bize bir anlatır mısın?
Bu balık temizleme aleti.
Evet.
Ee, bıçak kısmı balığı kesmeye, çizmeye e, yarıyor.
Evet.
Balığın içini temizlemek için de fırça kısmını kullanıyoruz.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Şimdi bu bıçağımızla ben balığımız, örnek bu şişe kadar bir balık var diyelim. Daha büyük balıklar da var.
Bu, bu büyük balıklar için.
Küçük büyük balıklar için. Ben bunun etini şöyle kesmek istediğim zaman diş fırçası yüzünden etin içine girmez bıçak. Darararın. Değil mi? Yani örnek hamsi gibi bir balık, yani küçük bir balık temizliyor olur ki temizlerken işe yarar ama büyük bir balığı keserken ee, ne olur? Bu fırça benim kesmemi engellemez mi? Burada daha ince bir fırça düşünseydik bence çok daha güzel olurdu. Evet. Yani böyle bir tasarım. Fırça da yeniymiş ha. Nasıl kıydın yeni fırçaya kız? Pekala. Şöyle ilerleyelim. İlerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Ha. Şimdi şuraya geldik.
Ee, öncelikle neden?
Yalnız karanlık düşüyor ya. Cam, cam ya orası. Ee, ben şöyle dursam.
Aslında askılıkta yapabiliriz.
Tamam. Anlat şimdi sen.
Ee, öncelikle amacımı anlatayım.
Anlat.
Ee, birkaç aydır fark ediyorum ki annemin örtüleri askılıktan alırken yere düşüp duruyor. Ben de bu olaydan çok rahatsız olduğum için böyle bir icat yapmak istedim.
Zavallı kadın. Evet. Evet.
Ee, şu şekilde mandalların arasına örtülerimizi taktığımızda örtülerimiz düşmüyor.
Şöyle tut. Evet. Böyle daha düzgün duruyor. Sen anlat. Anlat sen anlat, anlat, anlat.
Ee, bu yüzden de bence kullanabileceğini düşünüyorum. Mandallar da açılıyor.
Bu mandalları neyle buraya yapıştırdın?
Ee, silikonla.
Silikonla buraya iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, yirmi üç tane silik şey mandal kullandın galiba.
Evet.
Buraya bunların ucu açılıyor. Şimdi asalım yer cama. Tabi bunu evde buna güzel bir yer ayarlayacağız. Evde kullanırken örnek. Burada biz buraya astık.
Bu şekilde astım.
Sonra şuradan yazmalarımızdan alıyoruz.
Ee, örtüde deneyelim. Bu şekilde bir örtüyü mandalımız açık. Bu şekilde taktığımızda tutuyor örtümüzü.
Birkaç tane daha asalım.
Düzeltelim.
Düzelt.
Evet, bakın arkadaşımız asıyor. Astıkça as bir tane daha as kız. Acıma. Karanlık düştüğü için biraz açıyı değiştiriyor ama düzelmiyor. Çünkü cam arkada olduğu için. Şimdi burada izleyicilerimiz bunu gördüklerinde özellikle kapalı hanımlar yazmaları ve özellikle eşarp ve şallar katlayıp koyunca çok kırışıyor. Kat izi oluyor. Sürekli ütü yapamıyorlar. Böyle bir tasarım ellerinde olduğunda muhtemelen çok rahat edeceklerdir. Eminim ki bunu gören hanımlardan bayağısı buna benzer bir sistem yapıp evde kullanacaklardır. Yani çok güzel bir tasarım olmuş bence. Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık diyoruz. Yani pembe renk de güzel olmuş. Yani gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi devam edelim bakalım. Şöyle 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 şöyle. Burada bir çöp kovası var. Evet. Evet, hadi bakalım Azra.
Hocam e, bizim arkadaşımızla yaptık. Babam da yardımcı oldu.
Ha pardon. Evet, Zeynep'le beraber yaptınız.
Hocam e, bu çöp kutusu buraya bastığımızda parfüm çıkartıyor. Nasıl? Hocam bunun altındakini de küçülttüm ona göre. Şuradaki hocam e, arkasında bir kumanda boyunda bir şey yükselttik bunun girmesi için. Ve bunun altında e, bir parça var hocam. O oradaki düğmeye basıyor. Bu da parfüm çıkıyor. Şuradan kenarlarından da dönelim ki parfüm daha şey kokusu salsın diye hocam.
Evet.
Bunu da içine, e, bunu da küçülttük o boyuna göre. Bunu içine sığdırdığımızda hem bunu bastığımızda hem oradaki parfüm açılıyor hem de kapağı açılıyor.
Evet. Gördüğün, yani şu an tabii izleyicilerimiz kokuyu alamazlar. Ama e, çok güzel bir koku geliyor. Kapak açılıyor. Aynı anda parfüm e, ses çıkarmıyor galiba. Tıs mıs ses çıkarmıyor.
Yok, ses çıkarmıyor.
Ama bastığımızda şu an burası acayip bir şekilde parfüm kokuyor. Arkadaşımızın tasarımı buradaki çöpün kokusu kapaktan gelmek yerine buralardan güzel kokular yayılaraktan çöpümüz iğrenç değil güzel koksun diye düşünülmüş bir çalışma.
Hocam
Değil mi?
Evet.
içindeki parfümü de eşleyebiliyorsunuz hocam.
Evet, farklı kokular koyabiliyorsun. Kolay bulunan bir parfüm mü marketlerde?
Evet hocam.
Peki, tamam. Teşekkür ediyorum. Yine güzel bir tasarım. Evet, burada da bir yumuşatıcı şişesi değerlendirilmiş. Üzerinde bir tuvalet kağıdı rulosu. Altta kırtasiyelerin sattığı bir mercek var. Ee, altında bu plastik yeri düz olarak silikonlanmış. Evet, nedir bu Eylül? Bize bir anlat bakalım.
Hocam bu e, mikroskop gibi bir şey ama evde yapılmış gibi, evde yapılan.
Evet, yani bu da bu da ev yapımı bir tasarım. Ee, şöyle bakıyoruz. Tabii ki burada kameranın odaklanması lazım.
Evet, yazıların okunduğunu izleyiciler de görüyor. Acaba bu mercek olmasa yazıları aynı yüksekliğe koysak nasıl gözükür? Şöyle kamerada bakıyoruz. Buraya getiriyoruz. Herhalde izleyiciler de ya da kameraya bakanlar da yazının büyüdüğünü fark ediyordur. Lakin bu bir mikroskop değil de sadece afilli bir, şekilli bir mercek olmuş. Öyle değil mi Eylül? Yani örnek kardeşin varsa onun e, çok güzel eğlenebileceği bir tasarım olmuş. Bence. Bak bayağı şekiller mekiller çizmişsin. İşte çıkartmalar yapıştırmışsın. Cici olmuş. Evet. Tasarımın için teşekkür ediyoruz. Şöyle ilerliyoruz. İlerleye, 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 ilerleye geldik buraya. Evet. Dinliyoruz seni.
Ben bir e, ataç şeklinde, evet.
Bir kitap. Şurada ateşin ucu var. Evet.
E, bir tane ayraca benziyor. İlk önce bunu e, kitabın ilk sayfasına takıyoruz. Ben bir tane kalem yaptım. Bunu açıyoruz. Ve mesela yirmi dokuzuncu sayfada kaldık. Sayfa katlamak veya başka bir ayracı oraya koymak yerine buraya hangi sayfada kaldığımızı yazıyoruz. Mesela yirmi dokuzda kaldık. Kapatıyoruz. Açtı, e, kapatıyoruz. Bir daha okuyacağımız zaman burada hangi sayfada kaldığımızı görebiliyoruz.
Evet. Unutturmayan ayraç.
<clears throat> Bir de e, arkada da silgi yaptım. Onu da böyle silebiliyoruz.
Evet. Yani silgi ve kalemi sen buldun. Evet.
Ya hayır, ben yaptım.
Ha, sen yaptın.
Bulundu da ben yaptım.
Peki tamam. Şimdi şöyle geçelim bakalım. Her eve lazım bir icat var. Evet.
Hocam şimdi, şimdi ben burada mıknatısın gücünü ölçen bir alet yaptım.
Alet. Kağıt kız bu.
Yani hocam yani şimdi burada bir cetvel misali bir yer var.
Nasıl bir alet bu böyle? Tasarım yaptın. Tamam.
Buraya mıknatısımızı koyuyoruz.
Evet.
Büyük bir mıknatıs da olabilir, küçük bir mıknatıs da olabilir. Buraya bir demir parçası veya
İşte orada bir demir parçası olsa bir çektiğini görseydik ne güzel olmaz mıydı Ebrar?
hocam yani demir parçasını şey yapamadım. Zaten bunun çekme şeyi olduğu için birbirlerine sadece yapışabiliyorlar. Mesela buraya koyduğumuz, on beşe koyduğumuzda burada bir mıknatısı burada demir parçasını çekebiliyorsa bu güçlü bir mıknatıs. Bunu buradakinin başka bir mıknatıs bunu çekemiyor, buradakini çekebiliyorsa biraz daha az güçlü bir mıknatıs olduğunu görebiliyoruz. Mıknatısımızı şu sıfırın olduğu yere koyuyoruz. Sonra mesela bunu örnek olarak göstereyim. Bu mıknatısın gücü az olan bir mıknatısı dörde getirdiğimizde diğer ucunu üçe getirdiğimizde çekmiyor. ikiye de getirdiğimizde çekmiyor. Biraz daha yakınlaştırınca çekiyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Evet, burada da kızlarımızın şapkası var. Neymiş bu şapka?
Burada güneş enerjisiyle çalışan bir şapka yaptık. Şurasında bir pervane var. Güneş enerjisi gelince pervane dönüyor ve bizi serinletiyor.
Ee, şurada bir panel. Altta buraya sabitlenmiş bir motor. Ucunda pervane var. Ee, ve bu şapkayı bir tak bakalım Şeyma nasıl oluyor. Görüntüsü bu şekilde yüzümüze üfleyecek. O zaman bunu denemek için bahçeye iniyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bu icadımızı deniyoruz. Bakalım nasıl çalışacak. Evet, e, burada panelimiz vardı. Burada pervanemiz vardı. Güneş olan bir yere geldik. Şu an güneş var. Evet.
Hocam dönüyor.
Tabii kamerada çok belli olmuyor.
Ama dönüyor hocam yani.
Yani hakikaten e, kamerada çok belli olmuyor. Çünkü ucunu kaldırıyorsun. Güneşe doğru tut paneli. Ha.
Böyle hocam.
Gayet e, düzgün çalışıyor. Burada kamerada yavaş dönüyor gibi gözüküyor.
Ama hızlı dönüyor gerçekten hocam.
Lakin gayet hızlı dönüyor.
Hatta
Taktığımızda takalım bir. Takalım Şeyma'ya. Evet, Şeyma
böyle havada veriyor.
Serinletiyor hocam.
serinlik veriyor mu?
Evet.
Serinletiyor.
Peki gözüne gözüne girerse, biri böyle çarparsa gözüne çarp diye girerse ne olacak? Yani dezavantaj olarak söylüyorum.
Hocam bakın.
Evet.
Girmiyor yani.
Gayet düzgün çalışıyor. Yani e, çalışan bir sistem. Tamam. Teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz. Evet, şimdi bahçeden geldik. Ee, bir tasarımımız daha var. Evet.
Şimdi hocam, bu benim aklıma yağmurda ıslandığımda geldi. E hocam ben ve Zümra çantaya bir şapka takalım dedik ki kafamız ıslanmasın. Hocam yağmur yağdığında...
Dönme, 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 dönme. Çantamızın burasına e, dikilmiş ya da monte edilmiş diyelim. Bir gocuk ya da mont şapkası. Evet.
Hocam buradaki yastığın amacı da şu, bazenleri çantaya taşıdığımda omuzlarım veya boynum çok ağrıyor. Ee, işte bu ağrımayı ön- önlemek için de bunun içine yastık diktik. Ş- e, şapkanın içine yastık dikmemizin nedeni de şap, yastığın ıslanmaması yağmurdan.
Ha. Şimdi derste horul horul uyuyabiliriz.
Diktiğimizde hocam ıslandığımızda...
Hoca Zeynep, Zeynep der. Zeynep hı hı deyene kadar ders biter zaten. Evet. Yani hem uyumak için hem e, ıslamamak için e, düzenlenmiş, tasarlanmış bir çanta. Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim. Son herhalde bir tane kaldı. Bunun sahiplerini şöyle yanıma alabilir miyim? Evet. E, İpek ve Rabia. Şimdi şöyle bakıyorum. Burada bir fiş var. iki yüz yirmi volt. Ee, burada girişler var. Burada bir fan var. Büyük bir fan. Burada on off düğmesi var. Burada sıcaklık ayar düğmesi var. İçerisine baktığımızda bir büyük bir rezidans var. Pardon, resistans var. Burada bir termostat ucu var. Ee, bir boru görüyoruz. Ee, bu bir piknik sepeti tabii ki. Ve şurada da şurada da demirler var. Evet kızlar, bu nedir bir anlatır mısınız?
Buyurun.
Şimdi e, hocam işte Bu bir soğutucu ve aynı zamanda da ısıtıcı.
Evet, dinliyorum. Evet.
İçine su doldurduğumuzda buraya kadar hemen hemen bu çalıştırdığımızda dereceye ayarlayıp bize sıcak hava ya da bu termostatı devre dışı bıraktığımızda soğuk hava yayıyor buralarda.
Şimdi izleyicilere bir bilgi verelim. Biz buna su koyduk az önce. Ama sabahtan beri bu okulda sınıfta olduğu için arkadaşları bunu ellerken ellerken silikon oynamış. Su aktığı için boşalttık. Normalde çalışıyor. İçindeki e, su ısındığında borunun içinden bu fan sıcak hava veriyor. İçine buz attığımızda bu fan buradan soğuk hava veriyor, serin hava veriyor. Yani hem ısıtıcı hem soğutucu. Bunu nerede kullanabiliriz?
Bunu ufak seralarda kullanabiliriz. Hayvan e, hayvan kümeslerinde kullanabiliriz ve bunu yatak ısıtmada da kullanabiliriz. Zaten biz bunu böyle düşünerek yapmıştık.
Evet, bence gayet başarılı olmuş. Gayet güzel, teşekkür ediyorum. Evet, tamam, teşekkürler.
Projem geri dönüşümle ilgili. Projemin adı da Geri Geri Dönüşüm. Amacım çevreyi korumak, çevremize katkı sağlamak hem de bunu eğlenceye çevirmek. Burada iki tane geri dönüşüm konteynerleri yaptım. Buralara geri dönüşüm atıyorsunuz. Plastik, cam, plastik ve kağıt atıyoruz. Buradaki iki böl, buradaki bölmeye kapak atıyoruz. Buradaki de pullardan alabiliyoruz. Şimdi kağıt alalım birazcık. İkisine de attık. Biraz da kapak atalım elimizde olan kapaklarla. Şimdi ben geri dönüşüme ve hayata katkı sağlamış oldum. O yüzden bu işi eğlenceli haline çevirmek için buradan pul veya küçük stickerlerden alabiliyorum. Ama bir tane alabiliyorum. Yarın yine gelirim, yine atarım ve yine hayata katkı sağlayıp kendimi de mutlu etmiş olurum.
Evet, e, bu kızlarımızla beraber e, projelerimizi gördük ve projelerimizden şunu anladık. Kızlarımız isterlerse çok güzel çalışmalar hazırlayabiliyorlar. Yalnız burada e, bir şeye dikkat çekelim. Burada yaptığımız çalışmalar genellikle nedir? İcat yönünde değil de bir şeyi geliştirme yönünde e, çalışmalar olmuş. Ama beşinci sınıfa giden kızlar için gerçekten çok güzel çalışmalar vardı. Ve Değerli çalışmalar vardı. Bence bu videoyu izleyen pek çok kişiye ilham kaynağı olacaklardır. Bu çalışmalarda öğrencilerime destek olan tüm velilerime ayrıyetten teşekkür ediyorum. Eğer ki sizler destek olmasanız kızlarımız başarılı olamazlar. O yüzden hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Kızlarımın da ellerine sağlık. Başka bir videoda, başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın, hayırla kalın.